Şimdi filmimiz şöyle başlıyor. Bir balık pazarındayız. Balık pazarı kapalı ama. Sabahın çok erken saati. Tüm tezgahlar kapalı. Ortada tek bir tane tezgah açık. Tezgahın önünde bir adam duruyor. Adı Cuma. Üstünde siyah bir takım elbise var. Tezgahın arkasında ise dev parlak bir lüfer var. Dimdik duruyor lüfer. Böyle gözlük takmış. Hafif sinirli. Hani belli ki uzun süredir ayakta. Sonra lüfer yine geç kaldın Cuma diyor. Bugün perşembe değil. Bugün senin günün. Böyle sonra Cuma gözlerini devirmeden alışmaya çalışıyorum diyor. Lüfer cevap veriyor. Bu kadar unutkan olman normal. Omega 3'ün yerlerde. Cuma yeniden Lüfer'e dönüyor. Ne var bugün menüde diyor. Lüfer bugün sade geldim. Kendim yeterim diye cevaplıyor. Cuma sonra iç cebinden bir çatal çıkarıyor. Lüfer'e doğru uzatıyor ama tam batıracakken Lüfer böyle geri çekiliyor bir anda, tamam mı? Sakin. Önce göz teması diyor. Göz göze geliyorlar. Böyle kısa bir sessizlik. Cuma tekrar çatalını uzatıyor daha usulca. Lüfer artık gülümsüyor. Hani ikna olmuş. Ondan sonra tezgahın üstünde küçük bir kart görüyoruz. Mesajımız yazıyor orada. Her hafta bir gün balık. Sonra Pekşa'da düşüyoruz. Filmimiz böyle.
Yalnız arkadaşlar, mevzuat uyarınca balığı konuşturmamız sakıncalı olabilir.
Bu fikir öldü.
YaşasınİyiFikirler.